Selamünaleyküm arkadaşlar. 1.3 Multijet'in şanzımanını şöyle dağıttım. Bu da iç kısmı. Sökerken çekemedim tabi tek başıma olduğum için. Şöyle bak, bu da mıknatısı. Ne hale gelmiş. Dolmuş. Çapaktan, pislikten temizlenecek. Zaten şu bayağı bir boşluk yapmış. Değişecek. Bunda uğultu vardı. Giderken, yani vitesteyken yüksek hızda değil, böyle 50, 60, 30 o aralar uğultu yapıyor. Yüksek hıza çıkınca işte 80, 100, 120 uğultu duyulmuyor. Yani sesi değişiyor. Ben anlamıyorum rüzgar sesinden büyük ihtimal. Ama düşük devirlerde, düşük kilometrelerde, hızlarda uğultu yapıyordu. Nerede şu senkronizer oturmuş iyice. Değil mi? Bunun şöyle olması lazım. Şu kadar olması lazım. Dibine kadar dayanınca cart curt gidiyor. Bak bu da öyle. Keza. Bu da oturmuş yerine bak. Boşluğu görüyor musun? Olmaması lazım. Şöyle olması lazım ki cartlamasın. Yoksa karşılığını yer bunun. Şu an görünüş itibariyle bir şey göremiyoruz. Diyecektim. Bakalım, parçalayacağım. Daha sonra size nedir ne değildir paylaşacağım. Şimdilik bu kadar. İçinde kırık mırık göremedim. Bir şu var. Tabii şeyin plastiği. Şu kolların plastiği çıkmış. Bir tanesi belki de o yüzden yapıyor. Bilemiyoruz. 5. vites orada zaten üstte oluyor bunlar da. İç kısımda şöyle. Bak. Çapağa bak.
İçi çapak dolu. Bunu bir dağıtalım, parçalayalım. Devamı gelecek. Şimdi ufaktan bir temizledim, sildim. Şöyle kollarda bir plastikleri sökmüş, sürtme yapmış, yemiş. Bunu bulabilirse bakalım, plastiğini bulacağız, bulamazsak değişecek. Ayrıyetten yine dediğim gibi sekromeşler şöyle dibine kadar gidiyor. Bu da aynı. Bak. Şöyle olması lazım. Bitmiş. Bittiği için cart curt ses yapıyor. Şunda normalde böyle muhafazası var, kapağı var. İnceden bir sürtme var. Çok az bir takılma var. Belki uğultu ondan yapıyordur, belki yapmıyordur, bilmiyorum. Detaylı temizledikten sonra çıkacak meydana. Ama bu çapak normal değil yani. Bu çapak normal değil. Bayağı bir bayağı bir metal toplamış çünkü. Bu çapı artık Sekromeşler de toplar da. Öncelikle bunu sökeceğiz. Dağıtacağız. Tekrardan kaldığımız yerden videoya devam edeceğiz. Şimdi şanzımanı dağıttım. Bilyaları söktüm. Priz direkleri ne varsa hepsini parçaladım. Şöyle dişliler bu şekilde bak. Bunlar ne kadar ucu sağlam değil mi? Bir de buna bakalım. Ucunu görüyoruz. Yemiş. Uçmuş, sürte sürte kalmamış. İşte burası. Bu daha yeni yemeye başlamış. Şöyle gösterirsem. Sekromeşler şöyle artık. Bunlarda da artık değişecek. Bir de şöyle bir şey gördüm. Şu yağ kanalında bak şimdi biri ortadaki açık. Bunlar tıkalı.
Bunun içine ne soktularsa, sıvı janta mı soktular, fitil mi soktular, ne yaptılar? Tıkamışlar ya da tıkanmış. Şöyle içini de göstereyim size. Yağ kanalından yağ gitmesi lazım, gidemiyor. Buralarda aşınmalara sebep oluyor bence. Priz direkte bir şey yok. Ama lakin priz direk bilyası ses yapıyor. Şöyle içini göstereyim size diyeceğim de. Bir yerde bir takılma yapıyor. Ben bunu arabada uğultu var. 3. viteste, geri viteste, 1. viteste cartlama var diye söktüm. Bak inceden inceden takılıyor. Tıkır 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 tıkır. Bu priz direk bilyası. Bunu değiştireceğim. Senkromajlar keza aynı şekil. Şimdi bitmiş artık. Düzleşmiş. Bu da aynı. Düz olmuş. Bunlar değişecek. Dişli aynı şekilde. Bunu da yemeye başlamış. Allah'tan bunu kırmamış. Çoğu videolarda görüyorum. Bunlar da kırık oluyor. Şöyle nasıl vurulmuş karşıya. Allah'tan bunu kırmamış. Bu da sağlam. Bunları dağıttım. İnceledim. Usta değilim ben tabii ki. Ama şöyle farklılıklara bakacak olursam, bak buraları nasıl, bu nasıl, mantık yürüttüğümüz zaman değil mi? Yemiş çatır çutur. Değiştirebilirsek bunu değiştireceğiz. Ondan sonra bu belki idare eder. Bu belki idare eder. Dişlilerde herhangi bir iz yok. Şöyle Yok. Sağlam. Şimdi bunları tekrardan yavaş yavaş eksikleri not alacağız. Tamamlayacağız. Toplamaya çalışacağız yavaş yavaş. Uzun bir video olacak. Ama inşallah başaracağız. Temiz bir şekilde. Yani isterseniz imkanınız, şöyle çektirme aparatınız, takozunuz, aparatınız varsa siz de yapabilirsiniz diyeceğim ama az biraz bir bu işlerde biraz uğraşmanız olmanız gerekiyor. Çünkü hani bunu söktünüz, toplayamadınız. Olmaz yani. Şimdi ustaya götürüyorsun. Usta diyecek zaten bu toplayamamış, ne istersen verecek. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Şimdi ben bunu parçalarını soruyorum. Diyorum ki mesela sekromeç var mı? Abi parçacıya yok diyor. Şanzımancıya git diyor. Şanzımancıya gidiyorsun. Parçacıya git diyor. Parçacıya git diyor. Hoppa bak şimdi. Tamam. Ne bulduk arkadaşlar? Gene aynı sorun. Gene aynı sorun. Hadi bakalım. Şimdi şöyle bir şey gördüm. Bakalım fark edebilecek misiniz? Burada bir kırık var, görüyor musunuz? Kırıkta şöyle bir çatlak geliyor. Bunu kırmış. Bu Fiat'ın bu parçası neden kırıyor hala çözmüş değilim. Hala anlamış değilim. Bütün arabalarda bu kırar yani bu. İyi Allah'tan parçalanmadan sökmüşüz. Bu kırık olduğu için elimize alacaktık şanzımanı, yani iyice kopacaktı. Bütün şanzımanı tuzla buz edecekti. Tuzla buz etmeden Allah'tan söktük yani. Yoksa ne olurdu bilmiyorum. Zaten dediğim gibi yağ kanalları kapalı. Artık daha önceki söküldüğünde mi yapıldı bu? Kendiliğinden mi kapandı? Bilmiyorum ama şey de olabilir. Evet, doğru. Şimdi bunun çatalların plastikleri kırıktı. Görmüşsünüz umarım ama o plastikler buraya girmiş olabilir, evet. Kimsenin günahını almayalım. Büyük ihtimal onlar. Şöyle bak. Bunlar da sarı renkte zaten. Büyük ihtimal onlar.
Daha da eksikleri buldukça videosunu çekeceğim. Paylaşacağım. Uzun bir video olacak, tekrardan söylüyorum. Ama güzel bir video olacak. Bu kadar detaylı anlatanı ben videoda internette görmedim, YouTube'da. Yani hızlı hızlı söküyorlar, takıyorlar, yapıyorlar da anlatmıyorlar işte. Bu böyleydi, şöyleydi, bu böyle sökülür, şöyle sekmanı verir. Kimse demiyor. Hızlı hızlı 5 dakikada tamam. Detaylı detaylı böyle göreceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sekromeçlerin yerisini şöyle bir şekilde temin ettik. Sağdan soldan, eşten dosttan. Sağ olsun yardım ettiler, aradılar, taradılar. Hep beraber bulduk. Şöyle çatalın yenisini buldum. Yani yenisi değil de çıkmasını buldum. Ondan sonra bilyayı bulduk. Makası temizdi zaten. Ben şunu değiştirmedim. Artık bununla idare edeceğiz. Aynı keza kütüğü buldum. Yenisi bu. Kütüğü de değiştirdik. Şöyle değişen parçalar bunlar. Şimdi bunları yavaş yavaş temiz temiz toplayacağım. Videoya kaldığım yerden devam edeceğim. Şimdi bu şu kısımlarda, uç noktalarda bakın çıkıntılar var aşınmalardan dolayı. Bu aşınmaları Dremel'le temizleyeceğim. Çünkü denedim, dişli şu noktadan giriyor ama karşıya girişik yaparken zorlanıyor. Aynı şu noktalardaki gibi sabitlerse çıkıntılar var. Çıkıntılardan dolayı şöyle üst kısımlar özellikle tam gözükmüyor ama bak mesela şurada var. Takılma yapıyor. Yavaş yavaş temizlemeye başladım o kısımları. Temizledikten sonra manşonun kütüğünü tekrardan takıp çıkarırken bakalım göstereceğim size. Bu parçanın da taşlamasını yaptım. Şöyle aldığım zaman şu kısımlar, ikinci çentikte küçük bir kısım gözüküyor bak. Oraları yüksekti. İnceden bir şöyle tıraşlamasını yaptım. Daha önceleri bu buna böyle girmiyordu. Takılı kalıyordu. Bak şu an şak diye geçiyor.
Yerine oturtabilirsek bak artık geçiyor. Ya bunun şuradaki çıkıntılar da sebep oluyordu buna. Bayağı bir aşınmış bak. Şu üst kısımlarını hep tıraşladım, şöyle belli oluyordur. Tıraşladığım için şunlarda mesela kenarlarda, şu noktalarda çıkıntılar var. Takılma yapıyordu. Takılma yaptığı için yeni parçaya takılıyordu. Şu an şak diye geçiyor. Yavaş yavaş gidiyoruz. Ağır ağır temiz temiz gidiyoruz ama toplayacağız inşallah. Kısa bir süresi kaldı. Biz direkt şöyle parça bekliyor. Gördüğünüz gibi senkron iyice dipte. Bu da gelirse toplanmış şeklini ve çalışmasını atacağım size. Hadi bakalım.